Amerika-Kanada sınırında sığınma talebinde bulunan ya da Amerika'ya geçmeye çalışan göçmen sayısında önemli artış gözleniyor. Amerikalı yetkililer özellikle kış aylarında da devam eden kaçak girişlerin soğuk hava koşulları nedeniyle ölümlere neden olabileceği uyarısında bulunuyor. A B D Gümrük ve Sınır Koruma Birimi verilerine göre iki bin yirmi üç yılında kuzey sınırında yüz seksen dokuz binden fazla kaçak giriş vakası tespit edildi. Bu sayıya yasal giriş noktalarına varan ve sığınma talebinde bulunmak üzere teslim olan kişilerin yanı sıra A B D'ye yasa dışı yollardan girdikten sonra yakalanan kişiler de dahil. Yine Gümrük ve Sınır Koruma'ya göre aynı dönemde yasa dışı geçişler nedeniyle on bin yirmi bir kişi tutuklandı. Resmi verilere göre Kanada sınırından geçiş yapan göçmenler arasında Meksikalılar, Hintliler ve Venezuelalılar bulunuyor. Bu arada yetkililer Amerika'ya kabul edilip kuzey eyaletlerine gönderilen birçok göçmenin de Kanada'ya iltica başvurusu için sınırın öteki tarafına geçmeye çalıştığını belirtiyor.